Arkadaşlar Uygar bir kamp kuralım dedi. Valla geldik.
Hayır, kamp kurmaya değil, canavar aramaya <laughs> kesinlikle.
Versene. Oğlum bastığın yerlere dikkat et, gözünü seveyim.
Ya baba sen dikkat et ya, ben görüyorum.
Versene. Ver bir ver bana.
Hı. Ha, oralara mı doğru gidelim?
O taraftan gideceğiz, gel.
Ha.
O tarafta dere var gibi sanki.
Dere ne alaka ya? Ay şu yarı sesi çok iyi. Minecraft oynuyoruz şimdi.
Şey mi?
Arkadaşlar odun kırıyoruz.
Çim seslerini mi diyorsun?
Tık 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 tık.
Oğlum uzaklaşma yanımdan, gel bir şuraya.
Hadi arkadaşlar şimdi crafting yapıyoruz. Koydum tahta kazma ve tahta balta yaptım. Hemen bir daha ağaç kazıp madene ineceğim.
Arkadaşlar şimdi şu görmüş olduğunuz yere çadır kuracağız. Kampımızı burada gerçekleştireceğiz değil mi Uygar'cığım?
Evet, Minecraft'ımızı burada gerçekleştireceğiz.
Oğlum niye sen Minecraft diyorsun lan kampa?
<laughs> Ne yapayım, Minecraft dediğin ormanda olur işte, biz de ormandayız. Minecraft, Minecraft. Oğlum neye bastın lan? Ben izliyorum arkadaşlar. Dur ben de izliyorum.
Uygar'cığım yanıma gelir misin?
Oldu. Düşmesin de o üstüne sonra. Bir keresinde yıkıldı. Göremiyorum ki bir şey falan. Şeyler de var.
Ne?
Tamam, güzel. Şu şeyler açık. Diğeri de açık ama açık.
Uygar. Uygar. Bak bir şey söyleyeceğim. Ateş yakmayacağız, tamam mı?
Ateş mi?
Çünkü kamp ateş yakmayacağız çünkü
Çünkü <laughs>
ormanlarda çok yangın oluyor. O yüzden.
ay sonra buraya yanmaz. Biz de yaparız ha.
He?
Yanar. Zaten yakacak eşya yok ki. Bir de yakmaya çıkacak. Bir normal böyle kalktı.
Kesinlikle öyle yaptık arkadaşlar. Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Neyse arkadaşlar, biz Minecraft'ta başladığımıza göre ilk başta biraz odun kıralım. Sonra biraz crafting'den eşyalar yapalım. Sonra madene ineriz değil mi arkadaşlar? <laughs> Hadi biraz odun kıralım.
Aklı fikri oyunda.
Tık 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 tık.
Minecraft.
Tamam, odunlarımızı aldık arkadaşlar. Şimdi de crafting table yapıp biraz eşya yapacağız. Tık tık tıkı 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 tık. <laughs>
Dikkat et.
Neden?
Ayağın takılıp bir yere düşebilirsin.
Şu anda ışıkla göz kapışması yapıyoruz. Gözünü kırpmıyor hiç. <laughs> Hileci. <laughs> Arkadaşlar şimdi de şey yapıyoruz. Etrafı gezineceğiz biraz.
Biraz gezintiye çıkacağız.
Evet, şöyle ışıklı falan filan tutayım da şöyle. Şurada çok çimen var. Poşet falan var. Buraya başka kişiler de mi gelmiş? <laughs>
Gelmiştir. İnsanların gitmediği bir yer yok ki Uygar.
Ha, da doğru yani.
Ama biz şu an manyak gibi ne geziyoruz buralarda bilmiyorum. He?
Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar,
Şu tarafları falan gidelim.
ilk defa böyle bir video <laughs> çekiyoruz Uygar'la.
İlk defa gerçek hayatta video.
Normalde oyun videosu çekir yapma öyle. Bir saniye.
Tamam. Sen tut o zaman.
Valla ben bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Çok uzaklaştık biz ama biz çadırı nasıl bulacağız Uygar?
Ben
Uygar. Şöyle biraz ilerleyelim mi? Gezelim mi buraları? Kaç saat oldu geleli? 3 saat oldu mu?
önce bir iki saat olmuştu ya.
Ne 1-2 saat Uygar? Saat 9'da gelmiştik. Saat 12'ye geliyor ya.
Vallahi mı?
Senin saatten haberin yok. Gel biraz gezelim şuraları.
Bak oradan bir şey daha geçiyor.
Nerede?
Arkadan.